Hayal FM kanalımıza hoş geldiniz. Hayal FM. Bir ayakkabıcı hikayesi. Ayakkabıcı, yeni getirdiği malları vitrine yerleştirirken, sokaktaki bir çocuk onu seyretmekteydi. Okullar kapanmak üzere olduğundan, spor ayakkabılara rağbet fazlaydı. Gerçi mallar lüks sayılmazdı ama, küçük bir dükkân için yeterliydi. Onların en güzelini ön tarafa koyunca, çocuk vitrine doğru biraz daha yaklaştı. Fakat bir koltuk değneği kullanmaktaydı. Hem de güçlükle. Adam ona bir kez daha göz attı. Üstündeki pantolonun sol kısmı, dizinin alt kısmından sonra boştu. Çocuğun baktığı ayakkabılar, sanki onu kendinden geçirmişti. Bir müddet öyle durdu. Daldığı hülyadan çıkıp yola koyulduğunda, adam dükkândan dışarı fırlayıp, "Küçüüük!" diye seslendi. "Ayakkabı almayı düşündün mü? Bu seneki modeller bir harika." Çocuk, ona dönerek, "Gerçekten çok güzeller," diye tebessüm etti, "Ama benim bir bacağım doğuştan eksik." "Bence önemli değil," diye atıldı adam. "Bu dünyada her şeyiyle tam insan zaten yok ki. Kiminin eli eksik, kiminin de bacağı. Kiminin de aklı veya vicdanı." Tırnak işareti.
Dedi, "Sen de bana bunu satsan memnun olurum." Tırnak işareti. "Şaka mı yapıyorsunuz?" diye kekeledi çocuk, onun tabanı delinmek üzere. "Eski bir ayakkabı, para eder mi? Sen çok cahil kalmışsın be arkadaş." Dedi adam, "Antika eşyalardan haberin yok herhalde. Bir antika ne kadar eski ise, o kadar çok para eder. Bu yüzden ayakkabın, bence en az 30 ila 40 lira eder." Tırnak işareti. Küçük çocuk, art arda yaşadığı şokları üzerinden atabilmiş değildi. Adamın, heyecandan terleyen avuçlarına sıkıştırdığı kağıt paralara göz gezdirdikten sonra, 10 liralık banknotu geri vererek, "Bana göre 20 lira yeterli," dedi. "İndirim mevsimini başlattınız ya." Adam onu kıramayıp parayı aldı. Ve bu arada yanağına bir öpücük kondurdu. Her nedense içi içine sığmıyordu. Eğer bütün mallarını bir günde satsa, böyle bir mutluluğu bulamazdı. Çocuk, yavaşça yerinden doğruldu. Sanki koltuk değneğine ihtiyaç duymuyordu. Sımsıcak bir tebessümle teşekkür edip, "Babam haklıymış," dedi. "Engelli olduğun için üzülmene hiç gerek yok, demişti bir gün bana." Belki bu hikayemizi birçoğunuz gözleriniz yaşararak okumuşsunuzdur. Ama bizler siyasi yöneticiler olarak duygusallığımızı da kaybetmeden engellilerin yaşamlarını kolaylaştırmak adına gerekli düzenlemeleri bir an evvel hayata geçirmek için çaba göstermeliyiz. Bizlerin de belki bir dakika, belki de saniyeler içinde onlar gibi engelli olabileceğimizin garantisi olmadığının da bilinciyle hareket ederek hem yollarımızı, hem imari yapılarımızı, hem toplu ulaşım araçlarımızı, hem de çocuk parklarımızdaki oyun aletlerini engelli vatandaşlarımızın rahatlıkla yararlanabileceği bir hale hiç vakit kaybetmeden getirmeliyiz.